Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve dünyanın her yerindeki izleyicilerimiz. Günlük Kutsal Kitap Çalışma Programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Hala Eski Ahit'in ikinci şiir kitabı olan Mezmurlar kitabını, özellikle Mezmur yüz on dokuzu çalışıyoruz. Önceki bölümde birden seksene kadar olan ayetleri incelemeyi bitirdik. Bugün Rab isterse seksen birden Mezmur'un sonuna kadarki ayetleri inceleyeceğiz. Ve bir önceki bölümde şu güzel sözün altını çizmiştik. Senin ellerin beni yarattı, biçimlendirdi ve anladık ki bir kusurun, bir derdin, bir noksanlığın, bir günahın olduğunda Rab'be gitmen gerekiyor. Sizi yaratan, biçimlendiren ve çarmıhta sizin için bir şifa, değişim ve kurtuluş hazırlayan odur. Üzüldüğünde Rab'be git, günahkar olduğunda Rab'be git. Rab izin verirse yeni bir ayetle Mezmur yüz on dokuzun yeni bir bölümüne başlayacağız. Önce stüdyodaki değerli konuğuma hoş geldiniz demek istiyorum. Yousef Riad kardeş. Hoş geldiniz Yusuf kardeş.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki değerli misafirlerim, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, şimdi inceleyeceğimiz ve ardından mezmurun sonuna kadar devam edeceğimiz yeni ayetimiz olan Kafa seksen ikinci ayete odaklanmak istiyorum. Gözümün feri sönüyor söz verdiklerini beklemekten, ne zaman avutacaksın beni diye soruyorum. Bundan ne öğreniyoruz?
Ah, güzel olan şu ki beni avutacak mısın, avutmayacak mısın demiyor ama diyor ki ne zaman avutacaksın beni? Bu bize Habakuk'un peygamberliğini hatırlatıyor. Bölüm ikide diyor ki, gecikiyormuş gibi görünse de bekle olacakları. Kesinlikle olacak. Gecikmeyecek diyor. Tanrı'nın arabalarının yavaş döndüğü söylenir ama Tanrı asla geç gelmez. Dolayısıyla bizim açımızdan Tanrı yavaş olabilir çünkü biz sınırlı yeteneklere sahip insanlarız. Çabuk sıkılırız ve yoruluruz ama beklemeyi öğrenmeliyiz. Bence bu Rabbimiz yani büyük eğitmenin bize öğrettiği çok önemli ve de çok zor bir ders. Burada mezmur yazarı diyor ki ne zaman avutacaksın beni?
Aynı mezmurun doksan altıncı ayetinde şöyle diyor. Kusursuz olan her şeyin bir sonu olduğunu gördüm ama senin buyruğun sınır tanımaz. Tanrı'nın buyruklarının ve Tanrı'nın sözünün mükemmelliği. Ne görüyorsunuz? Buyurun.
Tanrı'nın sözünü sınırlandırmak isteyenlere kızgınım. Çünkü aslında bu ayet bize aksini söylüyor. Kusursuz olan her şeyin bir sonu olduğunu gördüm ama senin buyruğun sınır tanımaz diyor. Her şeyden daha geniş olduğu anlamına gelir. Okyanusu yayılıyor ama sınırları var. Ancak Tanrı'nın sözü okyanustan daha geniş. Tanrı'nın sözünün geniş boyutlarını görmekten hoşlanmayan ve onu sınırlandırmak isteyenler var. Fakat bu yanlış. Çünkü Tanrı'nın sözü şöyle der bize: kusursuz olan her şeyin bir sonu olduğunu gördüm ama senin buyruğun sınır tanımaz. Örneğin Mesih'in ne dediğine bakalım. Göklerin egemenliği için eğitilmiş her din bilgini hazinesinden hem yeni hem eski değerler çıkaran bir mal sahibine benzer diyor. Şunu dinleyelim. Yeni ve eski değerler. Böylece herkes yeni şeyler bulacak. Tükenmeyecek, bu olmayacak çünkü Tanrı'nın sözü asla tükenmez ama senin buyruğun sınır tanımaz. Tanrı sözüne yaklaştığımda besteleyip icat etmeme gerek yok. Sadece bu sözün sınırı olmadığını biliyorum. Ben sınırlı okyanusta sınırsız yüzemem ve fakat bütün okyanusta yüzmeye hakkım vardır tabii. Tanrı'nın bir adamı şöyle dedi: Tanrı'nın sözü sizi her zaman daha ileriye gitmeye cezbeder. Yani içinde bulunduğun durumdan keyif alıyorsun ama henüz ulaşamadığın boyutları görüyorsun ve bir gün onlara ulaşmayı diliyorsun.
Daha fazlasını diliyorsun.
Evet.
Son bölümde İbrani harflerinin işaretleriyle ilgili paragrafların başlıklarına değindiniz. Alef harfinin boğa, Bet harfinin ise ev olduğundan bahsettiniz.
Evet.
Rabbin sözünde kusursuzluk konusuyla bir ilgisi varsa Lamet harfinin öğretisini almak isteriz sizden.
Doğrusu lamet öğretmek anlamına gelir ve biz Tanrı'nın sözünden öğreniriz. Sözün size sunabileceklerinin ve sizi memnun edebileceklerinin sınırı yoktur. Çünkü kusursuz olan her şeyin bir sonu olduğunu gördüm. Ama senin buyruğun sınır tanımaz.
Sonraki paragraf Mem ve yüzüncü ayette durmak istiyorum. Yaşlılardan daha bilgeyim çünkü senin koşullarına uyuyorum. Anlamamız için Tanrı'nın sözünün ışığında ne söyleyebilirsiniz?
Aslında burada sevdiğimiz harika bir kişilik görmekteyim ve onu her inanlı kişinin sevdiğini düşünüyorum. Mesih'in on iki yaşındaykenki kişiliği.
Elbette bu kişiliği seviyoruz.
Hepimiz Mesih'i seviyoruz değil mi? Yasanı ne kadar seviyorum, bütün gün sözünü öğreniyorum. O zaman tüm öğretmenlerimden daha iyi biliyorum. Sizin tanıklıklarınız benim anlayışımdır.
Düşünüyordu. Mezmur birde okumuş olduğumuz gibi. Onun yasasında gece gündüz düşünüyordu. Mesih üç gün boyunca yaşlıların arasında kaldı. Hem onları dinledi hem de onlara sorular sordu ve yaşlılar ne yaptılar? Onun anlayışına hayret ettiler. Bundan dolayı burada diyor ki, yaşlılardan daha bilgeyim çünkü senin koşullarına uyuyorum. Bunun genç de olsam benim hakkım olduğuna inanıyorum. İzleyicilerimizin her biri genç olsa bile ki dediğimiz gibi bu mezmurun yazarının genç bir adam olduğuna inanıyorum. Şöyle diyor: yaşlılardan daha bilgiyim. Bu yaş meselesi değil. Tanrı'nın sözünü bilen kişi daha fazlasını anlar.
Yahuda tutsaklarından Babil Krallığı'nda olan dört genci hatırlıyoruz. Daniel ve arkadaşları Rabbin yasalarına ve emirlerine bağlılıklarının bir sonucu olarak bilgelik kazandıklarını gördük.
Evet, doğru, evet.
Sonraki paragraf Nun yüz beşinci ayetle başlar. Sözün adımlarım için çıra, yolum için ışıktır. Rehberlikte kutsal kitabın ve sözün rolü.
Ee, şöyle ki karanlık bir yerde parlayan ışık olarak kulak vermenizde yarar olduğunu söyleyen peygamberlik sözünü doğruladık. Sözün adımlarım için çıradır. Karanlık bir dünyada yaşıyoruz. Bizi aydınlatan nedir? Elektrik kesilince kişi depresyona girer ve çoğu insan elektrik kesildiğinde alternatif bir ışık bulmak için el feneri getirir. Peki neden? Çünkü karanlık rahatsız edicidir. Manevi ve ahlaki olarak karanlık bir dünyadayız. Yani bir ışığa ihtiyacımız var. Peki ışık nerede? Tanrı'nın sözünde. Başlangıçta günah içinde yaşayan sefil günahkarın hayatını aydınlatır. Hayatını nasıl aydınlatır peki Tanrı sözünü bildiği zaman? Evet, o zaman bir inanlı olarak dünyada karanlık bir yerde yürüdüğümde söz kalbimi aydınlatır ve de sonra çevremi aydınlatır.
Ve yolumu aydınlattığı için yüz onuncu ayette diyor ki, kötüler tuzak kurdu bana, yine de sapmadım senin koşullarından.
Doğru.
Düşmanın açtığı yolda tuzakları ortaya çıkaran tek şey sözün adımlarım için çıra, yolum için ışıktır.
Doğru. Yolum için ışıktır.
Şimdi bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alalım. Değerli izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Metodist teoloji aracılığıyla Rab'be inanmış olan William Wilberforce anılarında şu sözleri yazdı. Ben mahalleden her geçişimde yüz on dokuzuncu mezmuru tekrarlayarak tamamen içim rahat yürürdüm. Bu cümle ne kadar harika. Uyuyamıyorsan dostum, gece koyunlarını sayma. Alfabeyi saymayın. Bu harika mezmurun ayetlerini okumaya başlamanızı tavsiye ederim. Bu sizin için fark yaratacaktır.
Sevgili izleyiciler, Mezmur yüz on dokuzu incelemeye devam etmek için tekrar sizlerleyiz ve şimdi konuklarımızdan soru alacağız.
yüz on yedinci ayette sıkı tut beni, kurtulayım, her zaman kurallarını dikkate alayım der. Ayetin açıklaması ve Samek harfiyle olan ilişkisi nedir?
Ayeti ve paragrafın başlığı olan Samek harfiyle olan ilişkisini açıklayın.
İbranice'deki samek harfi destek anlamına gelir. Ve bu nedenle örneğin yüz on altıncı ayette sık sık tekrar eder. Destek ol bana ve yüz on yedide sıkı tut beni. İşte bu nedenle onun sözü aracılığıyla Rab'den bir desteğe ihtiyacımız var. Beni tut, güvende olacağım ve her zaman yasalarına uyacağım. Bu yüzden yolculuğumuzda bizi destekleyen ve yardım eden bir şeydir. Bazıları Tanrı'nın sözünün yolcunun bastonu olduğunu, çünkü yolumuzda bizi destekleyen şeyin bu olduğunu söylediler. Rabbin vaatleri yolcunun dayandığı seyahat bastonu gibidir, bir çıra gibidir. Dayanaktır seyahatte bir çıraya ve dayanacak bastona ihtiyacım var.
Ayın paragrafına geldiğimizde yüz yirmi üçüncü ayet, gözümün feri sönüyor, beni kurtarmanı, adil sözünü yerine getirmeni beklemekten der. Ne görüyoruz bunda? Anlatır mısınız?
Ayn harfiyle ilgili olarak ayn İbranice'de göz anlamına gelir. Ve burada diyor ki, gözümün feri sönüyor, gözü neye arıyor? İki şeyi. Senin kurtuluşunu ve senin doğru sözünü. Çoğu zaman kurtuluşu ararız ama doğruluğu umursamayız. Fakat Tanrı için kurtuluşu doğruluk temelinde verir. Tanrı'nın kurtuluşunu arzulamamız ve aramamız harika, ancak Tanrı'nın doğru sözünü arzulamayı asla unutmamamız gerekiyor.
Muhtemelen ağız anlamına gelen P paragrafına ulaştık. Harika öğütlerin var. Bu yüzden onlara candan uyuyorum. Sözlerinin açıklanışı aydınlık saçar. Saf insanlara akıl verir. Ağzım açık, soluk soluğayım. Çünkü buyruklarını özlüyorum diyor bizlere. Yusuf kardeş, buradaki sözler Rabbin ışık veren sözünün girişiyle ilgilidir. Ağızla ilişkisi nedir?
Ee, anladığımıza göre P az anlamına geliyor. Burada diyor ki sözlerinin açıklanışı aydınlık saçar. Saf insanlara akıl verir. Ağzım açık, soluk soluğayım. Bu söze susamış birinin özleminin yoğunluğudur çünkü buyruklarını özlüyorum. Bu mezmur yazarının Tanrı'nın sözü için olağan dışı özlemi ve ona karşı olağan dışı bir takdiri vardır. Tıpkı sözün safların önünde açılması gibi. Sözlerin açıklanışı aydınlık saçar, saf insanlara akıl verir.
Neden karanlık dünya adaletsizliklerle dolu? Neden dünyanın bir kısmı karanlık? Çünkü kutsal kitap örtülüdür. Neden zenginlerin sarayları sefaletle dolu? Çünkü Tanrı'nın sözü orada değildir. Sözlerinin girişi ışık verir. Işıksa mutluluk, farkındalık ve bilgi demektir. Safa anlayış kazandırır. Ağzım açık, soluk solayım, çünkü buyruklarını özlüyorum diyor.
Yusuf kardeş, sade paragrafı olan yüz kırkıncı ayette sözün çok güvenilirdir, kulun onu sever der. Sözün güvenilirdir'in anlamı nedir?
Yani bu çok saf olduğu anlamına gelir. Örneğin Mezmur on ikiyi okuduğumuzda Mezmur on ikinin altıncı ayetinde şu soruya bir cevap bulacağız. Rabbin sözleri pak sözlerdir. Yedi kez arıtılmış gümüşe benzer, arındırılmıştır. Peki gümüş yedi defa arıtılırsa içinde herhangi bir kirlilik bulunması mümkün müdür?
Saftır.
Saftır. Yani burada Tanrı'nın sözlerinin saf olduğunu söylüyor. Sözün çok saf. Söylemek istediğim, belirli bir kelimenin faydasız olduğunu söyleyemezsiniz. Kaldırabileceğiniz tek bir faydasız kelime yoktur. Eksik bir kelimenin olduğunu söyleyemezsiniz. Ben ekleyeceğim diyemezsiniz. Ekleyemezsiniz çünkü eklerseniz bozarsınız. Bu kelime doğru değil diyemezsiniz. Başka bir kelimeyle değiştireceğim diyemezsiniz. Sözün çok saf. Bu nedenle onu severiz. Kulun onu sever. Peki niye? Bu sözde mükemmelliği buluyoruz. Rabbimiz Tanrı mükemmel olduğu gibi onun sözü de mükemmeldir. Tanrı'nın sözünün kutsal kitapta sıklıkla Tanrı'yla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Örneğin Süleyman'ın Özdeyişleri otuzda şöyle der. Kim göklere çıkıp indi? Kim yeli avuçlarında topladığı suları giysisiyle sarıp sarmalayan kim? Kim belirledi dünyanın sınırlarını? Adı nedir, oğlunun adı nedir? Biliyorsan söyle.
Her sözü.
Tanrı'nın her sözü güvenilirdir. O, ona inananlar için bir kalkandır. Böylece sözü Rab'be nakleder ve onun gözünden gizli hiçbir mahluk yoktur. İbraniler dördüncü bölüm ayet on iki şöyle der. Tanrı'nın sözü diri ve etkilidir. Yani söylemek istediğim şudur. Rab nasıl büyük ve de kusursuzsa, Rab nasıl mükemmel ve sınırsızsa, onun sözü de öyledir. Mezmur yüz otuz sekiz der ki, çünkü adını ve sözünü her şeyden üstün tuttun der.
Bu demektir ki kutsal kitapta bazı insanların anlayamadığı kısımlar varsa eğer, bu kısımlar dışlanmamalı.
Evet,
Ancak bu insanların onları anlamak için algılarını geliştirmeleri gerekiyor.
kesinlikle.
Kutsal kitaptaki her kelime saftır. Anlaşılmasa bile kutsal ruha güvenerek anlayabiliriz.
Kusur kaynakta değildir, kusur alıcıdadır.
Tamam.
Paragraf Kof yüz kırk beşinci ayete gittiğimizde bütün yüreğimle haykırıyorum. Yanıtla beni Ya Rab, senin kurallarına uyacağım. Ağlama ve duanın söz ve yasayla ilişkisi.
Yani bu paragrafta gördüğümüz Rabbin sözünün dua ile ilişkisi bir kuşun iki kanadı gibidir. Ee, ikisi birlikte kuşu yüksekten uçurur. Tek kanatlı bir kuşun uçması imkansızdır. Kısmen bile uçamaz. Tek kanadı olduğu sürece asla, asla uçamaz. Ayrıca dua etmeyi veya kutsal kitabı okumayı ihmal edersek, ikisiyle birlikte kalkamazsınız. Dua edip kutsal kitabı okumazsam bu yarım uçuş işe yaramıyor. Kutsal kitabı dua etmeden okursam tabii yine olmuyor. İkisi de bir kuşun iki kanadı gibidir.
Paragraf Reş yüz altmışıncı ayet. Sözlerinin temeli gerçektir. Doğru hükümlerinin tümü sonsuza dek sürecektir. Sözlerinin temeli gerçektir ne anlama geliyor?
Bu reş paragrafındadır ve Arapçada olduğu gibi kafa anlamına gelmektedir. Ve böylece ayet şöyle der: sözünün başı gerçektir ya da başka bir çeviride senin sözünün tamamıdır. Çoğu zaman kafa kelimesinin bütünü temsil ettiğini söylüyoruz. Tıpkı koyunları ve diğer hayvanları sayarken kafa saymak dememiz gibi. Bu yüzden tüm sözleriniz başı gerçektir ve doğru hükümlerinin tümü sonsuza kadar sürecektir, diyor.
Tanrı'nın yargılarının sonsuza dek sabit kalması.
Doğru.
Bir ara verip ardından çalışmamıza devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle.
Kutsal kitapla ilişkim çok uzun zaman önce başladı. Çünkü kutsal kitabı inceleyen bir ailede büyüdüm. Ama benim için asıl ilişki kutsal kitaptan bir ayetin hayatımı değiştirdiği gün başladı. İlişkim hala devam ediyor ve hayatımın sonuna kadar Tanrı'ya şükredeceğim.
Mezmur yüz on dokuzdaki incelememize devam etmek için tekrar sizlerleyiz sevgili izleyiciler. Şimdi misafirlerimizden soru alma vakti.
Şin paragrafında yüz altmış ikinci ayet şöyle der. Ganimet bulan biri gibi verdiğim sözlerde sevinç bulurum. Bu ayet ne diyor, açıklar mısınız?
Lütfen bu ayeti açıklar mısınız? Ganimet bulan biri gibi verdiğin sözlerde sevinç bulurum.
Bu bana Yeremya'nın söylediği bir ayeti hatırlatıyor. Sözlerini bulur bulmaz yuttum. Bana neşe, yüreğime sevinç oldu diyor. Ancak, ancak burada mezmur yazarı farklı bir şey söylüyor. Ganimet bulan biri gibi verdiğin sözlerde sevinç bulurum diyor. Büyük bir hazine bulan insan ne kadar sevinir. Evet, Amerika'daki bir arkadaşım servetiyle Teksas'ta bir arazi satın almıştı. Teksas'taki geniş araziyi satın aldıktan sonra altında petrol olduğunu keşfetti. Bu yüzden büyük bir hazine buldu ve oradan ayrıldı. Yani yoksulluğunu ortadan kaldırdı ve zenginlerden biri oldu çünkü topraktan petrol çıkmıştı. Bu, bu büyük bir hazineydi ve ne kadar da neşeliydi ama burada mezmur yazarı diyor ki, ganimet bulan biri gibi verdiğin sözlerde sevinç bulurum. Dünyanın zenginliğinden daha iyidir. Senin teselli ve şifa veren, ışık ve bilgelik veren, beni yaşlılardan ve öğretmenlerden daha çok anlayan kelimeni buldum. Ganimet bulan biri gibi verdiğin sözlerde sevinç bulurum. Böyle diyor, evet.
Şimdi mezmurun son paragrafı olan tava ve son ayet yüz yetmiş altıya geliyoruz. Kaybolmuş koyun gibi avare dolaşıyordum. Kulunu ara çünkü buyruklarını unutmadım ben. Kendisi hakkında şöyle der. Kaybolmuş koyun gibi avare dolaşıyordum. Kulunu ara. Peki nasıl Yusuf kardeş?
Bence burada mezmur yazarı milleti temsil ediyor. Onlar adına konuşuyor. Sadece kendisi değil, bütün millet, bütün millet yoldan çıktı.
Uluslar, dünyevi insanlar, İsrail.
Uluslar, dünyevi insanlar, dünyevi halk İsrail yoldan çıkmıştı. Çünkü çoban onlara geldiğinde çobanı hor gördüler ve reddettiler. Ve çobansız koyunlar hayal ettiler. Çobanı vur, koyunlar dağılacak. Dağıtıldılar. Öyleyse onları kim eski haline getirebilir? Sapmışlardı. Kaybolan koyun gibi saptım. Yani sen saptığını biliyorsun, sonra dönmek istiyorsun. Koyunlar nasıl yoldan çıkacağını bilir ama asla geri dönmeyi bilmez. Bu yüzden Mezmur yirmi üç, çobanın mezmuru şöyle der: İçimi tazeler, adı uğruna bana doğru yollarda öncülük eder. Nasıl yoldan çıkacağımı biliyorum ama nasıl döneceğimi bilmiyorum. Ve mezmur yazarı burada şöyle der: Kaybolmuş bir koyun gibi yoldan çıktım ama beni geri getirecek olan iki bin yıl önce gelip ağzını açmadı. Kesime götürülen kuzu gibi kırkıcıların önünde sessizce duran koyun gibi olandır ve onlar söz aracılığıyla yenileneceklerdir. Böylece Mesih'in günlerinde birbirlerine söyledikleri onlarda gerçekleşecektir. Musa'nın yasasında ve ayrıca peygamberlerin yazdıklarında onu bulduk. Kutsal kitabı inceledik ve iki bin yıl önce gelenin beklediğimiz kişi olduğunu keşfettik. Onu çarmıha gerdiğimizde ona karşı ne kadar suçluyduk. Ama çalışacakları söz aracılığıyla onu bilecekler ve tekrar Tanrı'yı bilmeye geri döndürülecekler.
Ruhun yenilenmesinde sözün rolü vardır.
Evet.
İnananlar düzeyinde sapmış herhangi bir inanan Rabbin sözü aracılığıyla ruhunu geri getirir. Bireysel düzeyde Rab ruhu söz aracılığıyla yeniler. Ulus düzeyinde gelecekte peygamberlikler incelenerek yenilenecektir.
Uluslar.
Ve dünyevi insanlar Mesih'in nasıl çarmıha gerildiğini anlamak için gözleri açıldıklarında beklenen Mesih'in o olduğunu anlayacaklar. Tanrı sizi korusun Yusuf kardeş. Aslında bu mezmurda Tanrı'nın sözünden bahsetmekle yetiniyoruz ve Rab gerçekten ganimet bulan biri olarak kutsal kitaba doğru giden biri olmamıza yardım etsin. Şimdi konuklarımızla bölümü gözden geçireceğiz birlikte.
Harika.
Bu bölüm sayesinde dua etmeyi ve kutsal kitabı okumayı bırakmamaya karar verdim. Kutsal kitapla dua ederim. Çünkü o benim için Tanrı'nın sözüdür ve dua da benim Tanrı'ya olan sözlerimdir.
Sözün adımlarım için çıra, yolum için ışıktır. Kutsal kitabı sık sık sadece bilgi kaynağı olarak ele alıyoruz. Ataların veya filozofların sözlerini kutsal kitaptan alıntılayabiliriz. Onun ışığına kıyasla her şey karanlık görünüyor. Hayatımdaki gerçek ışık o.
Destek anlamına geldiğini öğrendiğimiz paragraf olan Samek'i beğendim. Çölde yolculuğumuz sırasında Rabbimizin desteğine ne kadar ihtiyacımız var. Beni tut, beni tut diyor.
Mezmur yüz on dokuzu incelememizin sonunda Kutsal Kitabın İlhamı kitabından bir cümle alıntılıyorum. Bütün kutsal kitap sadece kutsal kitap.
Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Teşekkür ederim Yusuf kardeş.
Sizi de korusun.
Tanrı sizi bereketlesin. Sevgili izleyiciler, Tanrı sözünün Mezmur yüz on dokuzdaki harika sözlerinden sonra Mezmur'un son ayetini okuyacağım. Kaybolmuş koyun gibi avare dolaşıyordum. Kulunu ara çünkü buyruklarını unutmadım ben. Belki bugün tesadüfen bu programı izlediniz ve geçmişte Rab'le birlikte yürüdünüz ama sonra yoruldunuz ve düştünüz ya da yoldan çıktınız. Bugün Rab işittiğiniz söz aracılığıyla sizi iyileştiriyor. Özlemleriniz olabilir. Daha önce Rab'be hizmet ettiniz, onun tarlasında çalıştınız ve Rabbi onurlandırdınız. Ama günler değişti, çöktünüz ve zayıfladınız. Toplantıları ve İncil'i okumayı ihmal ettiniz ve uzak kaldınız. Uzak diyarlara gittiniz. Bugün Rab sizi bu söz aracılığıyla eski halinize getirmek istiyor. Belki bugün ilk kez bizi dinliyorsunuz. Rab'le bir ilişkiniz yok. Bu yüzden size bu sözü getiriyoruz. Söz sizi Rab'be ulaştırandır ve ayrıca söz Rab'den uzaklaştığınızda sizi eski haline getirendir. Rab bugün sizinle konuşuyor ve tüm yapmanız gereken konuş Rabbim, kulun işitiyor demek. Söylediklerine tam olarak şükrediyorum ve itaat ediyorum.
Bundan sonra tamamen senin olacağım ve zamanım senin. Bundan böyle günlerim, hayatım, malım, sağlığım, gençliğim, evim ve gücüm senin olacak. Hayatımdaki en değerlisin. Bize yardım et ya Rab. Kitaba hasretimiz artsın, sözünü arzulayalım. Senin sözünden yiyelim ya Rab. Senin sözünle dolalım ve senin sözünü yansıtalım ya Rab. Yeni bir bölümde, yeni bir mezmurda görüşmek üzere. Rab sizlerle olsun.
يلي كلامك ليا مراية دايما يكشف ايه جوايا، يلي كلامك ليا مراية دايما يكشف ايه جوايا، يكشف اي ظلام في حياتي ليا في وعدك كل حماية، يكشف اي ظلام في حياتي ليا في وعدك كل حماية. لكل كمال في العالم حد لا مش ممكن يتخطى، إلا كلامك واسع جدا حلو ويشبع من يقراه، إلا كلامك واسع جدا حلو ويشبع من يقراه. يلي كلامك صادق عندي كل وعودك هي أمانة، يلي كلامك صادق عندي كل وعودك هي أمانة، حلو الحلق وبيشبعني أحلى كمان من أي حلاوة، حلو الحلق وبيشبعني أحلى كمان من أي حلاوة. لكل كمال في العالم حد لا مش ممكن يتخطى، إلا كلامك واسع جدا حلو ويشبع مين يقراه، إلا كلامك واسع جدا حلو ويشبع مين يقراه. يلي كلامك بيعزيني أسمع صوتك فيه بيقولي، يلي كلامك بيعزيني أسمع صوتك فيه بيقولي، يلي قبلت فدايا مكانك جوه في قلبي غالي عليا، يلي قبلت فدايا مكانك جوه في قلبي غالي عليا. لكل كمال في العالم حد لا مش ممكن يتخطى، إلا كلامك واسع جدا حلو ويشبع من يقراه، إلا كلامك واسع جدا حلو ويشبع من يقراه.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.